Sağ olunuz. Evet, devam edelim. Binalarda kimlik dönemi başlıyor. 1 Ocak'tan itibaren devreye girecek sistemle binalar enerji verimliliğine göre sınıflara ayrılacak. Peki bu sınıflandırmalar neye göre yapılacak? CNN Türk muhabirimiz Sema Akbulut ve kameraman Mehmet Bulut'un haberinde görelim.
Artık binaların da kimlik kartı olacak.
Enerji kimlik belgesi binaların sınıfını gösteren bir belgedir. Bizim kimlik belgemiz gibi düşün. Bunun tek farkı binanın enerji verimlilik sınıfını gösterir.
Yapıların enerji performansı ölçülecek ve bu ölçümlere göre ise sınıflara ayrılacak. Bu sınıflandırmalar belli kriterlere göre yapılıyor.
Binada kullanılan malzemelere göre binanın yapısı, tipolojisi, binada kullanılan malzemeler, binanın bulunduğu bölge ve birçok etken bunun sınıfını belirlemesinde etkili. Enerji kimlik belgesi hesaplanırken binanın ısıtması, soğutması, havalandırması, elektrik, bir de binanın bulunduğu konum, iklim bölgesi olarak düşünebiliriz.
1 Ocak 2020 yılından itibaren binalarda enerji kimlik belgesi dönemi başlıyor. Binalar tek tek denetlenecek ve enerjilerine göre sınıflarına ayrılacak. Bu da tüketicinin cebine artı ve eksi olarak yansıyacak.
Enerji kimlik belgesi olmayan binalarda kira verilemeyecek, satılamayacak. Binanın katkı değerini, fiyatını yükseltir. Bankalar binaların enerji kimlik belgesi sınıfına göre kredi veriyor. Örnek veriyorum, B sınıfı bir binanın banka %90 oranda kredi veriyor evin bedeline. C sınıfı %85. Binanın herhangi bir belediyedeki herhangi bir işlemlerde rahatlıkla bir sıraya takılmadan işlemler hızlı bir şekilde yapılmasını sağlıyor.
Enerji kimlik belgesinde aranan şartlarsa
Yetkili firmalar var, bakanlığın belirlediği. Bunlara gelen başvuru yapılan müşteriler binanın mimari projesi, ısı yalıtım projesi, binanın ruhsatı ve elektrik projesi birlikte Enerji Kimlik Belgesi başvuru yapıyorlar. Yaklaşık bir ya da iki iş günü içerisinde Enerji Kimlik Belgesi tamamlanıp müşteriye teslim ediliyor.
uygulama 1 Ocak'tan itibaren başlıyor.
2020 kadar enerji kimlik belgesi almaya vatandaşlar 2020'de çok büyük sıkıntılar çekecektir.